Selamlar dostlarım, ben Asude. Kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz ay itibariyle Marmara Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini bitirdim. Geçen sene endüstri mühendisliği nedir? Nasıl dersler alırsınız? Nasıl stajlar yapabilirsiniz? Bu yaptığınız stajlar neye benzer? Kariyer olarak hangi alanlara yönelebilirsiniz? Bunu nasıl yapabilirsiniz? Gibi bana sıkça sorulan soruları cevapladığım bir video çekmiştim. Şuraya bırakıyorum linkini. İzlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. O videoda bir bilgi yanlışı olduğunu düşünmüyorum. Yalnızca bana daha sonrasında bazı sorular tekrar tekrar sorulmaya devam edildi. Ben de o yüzden bu sene Instagram'da bir soru kutucuğu bıraktım. Burada en sık sorulan soruları tekrar cevaplamak istedim sizin için. Çok fazla soru vardı, o yüzden olabildiğince kısa kısa cevap vereceğim ve spesifik olarak sorulan şu bölümü mü okusam, bu bölümü mü okusam ya da şu üniversitede mi okusam, bu üniversitede mi okusam gibi sorulara cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü üniversite tercihi yaparken yalnızca internette <laughs> gördüğünüz bir yabancının sözünü dinlememeniz gerekiyor. Benim çok önemli bulduğum şeyler sizin için önemli olmayabilir. Benim önemsiz bulduğum şeyler sizin için önemli olabilir. Tercih yaparken çok fazla faktör var. Ben tabii ki elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım ama son nokta sizde, son karar sizde. Herhangi bir sıraya almadım. Genel olarak soruları cevaplamaya başlıyorum. Çok adı olmayan bir üniversitede okumak ne kadar dezavantaj yaratır? Dezavantaj yaratıyor arkadaşlar. Bütün bölümler için geçerli bu. Bence en azından sayısal bölümlerde gözlemleyebildiğim kadarıyla böyle. İlk bakışta Marmara Üniversitesi de ismi vardır gibi düşündüğünüz bir üniversite. Çünkü baktığınızda devlet üniversiteleri arasında mühendislikte ilk 5'te yer alan bir üniversite. Üniversite sıralaması bakımından yani. Kötü bir izlenim bırakıyor demiyorum Marmara için ama bazı yerler, isim vermeyeyim ama böyle aklınıza ilk gelen uluslararası firmalar gerçekten Boğaziçi, İTÜ, Koç dışında çok da fazla çalışan almıyorlar. Çünkü artık çok fazla mühendislik mezunu var gerçekten. Evet, ben Marmara'da okudum ve kendimi çok geliştirdim. İngilizcemin iyi olduğunu düşünüyorum. Çok kolay bir şekilde sınavlardan geçebiliyorum. Ama baktığınızda İTÜ'den mezun olmuş öğrenciler arasında da aynı şekilde benim kadar kendini geliştirmiş veya benden daha fazla kendini geliştirmiş insanlar da var. Bazı iş yerleri gerçekten isme çok takılıyor. Bu etiketlere çok takılıyor. İTÜ mezunu değilsen, Boğaziçi mezunu değilsen, Koç mezunu değilsen CV'ni açıp bakmıyorlar bile. Direkt olarak üniversiteden eleniyorsun. Yine de her şeye rağmen İstanbul'da bir üniversitede okumanın size bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Bence bir avantaj sağlar çünkü çok daha fazla kendinizi geliştirme şansınız olur. Ama mesela Kayseri'de okumakla Konya'da okumak arasında çok büyük bir fark var mıdır bilmiyorum. Buralarda okuyan, mezun olan arkadaşlar yorumlara yazarsa sevinirim. Benim bir fikrim yok çünkü gerçekten. Kendini geliştiren biri mezun olunca iş bulmakta sıkıntı yaşar mı? Evet, okuduğunuz okul veya kendinizi geliştirme seviyeniz, CV'niz sizin iş bulmaktaki ilk adımınız. Onlar olmazsa iş gerçekten bulamıyorsunuz. Ama bunlar da yeterli değil. Bazen de biraz şansa bakıyor. Ben mesela kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ama onlarca yere başvurmama rağmen uzun dönemli staj bulamadım. 3. sınıfta da 4. sınıfta da. Sınıf arkadaşlarımdan daha zorunlu stajlarını bile yapmayanlar arasında uzun dönemli stajlara başlayanlar da oldu aynı firmalarda. Baktığınızda aynı okuldayız ve CV olarak ben daha iyi olduğumu düşünüyorum. Ama demek ki başka etkenler de var burada. Sonuç olarak ne okul ne de kendinizi geliştirme seviyeniz size garanti olarak iş buldurtmaz ama tabii ki çok etkililer. Kendinizi geliştirirseniz kesinlikle iş bulursunuz gibi bir şey de söyleyemiyorum.
Kendinizi hangi alanda geliştirdiğiniz de çok önemli. Çünkü endüstri mühendisliğinde çok fazla alan var. Bir yeni mezun olarak tabii ki hiçbir şeyde ustalaşmış olmuyorsunuz. Ama özellikle de uzun dönem bir staj yapmadığınız sürece hangi alanlarda hangi programları öğrenmişsiniz, zorunlu stajlarınızı nerelerde yapmışsınız, bunlar dışında sertifika almış mısınız falan bunlara bakıyorlar. Yani biraz yöneleceğiniz alana göre de değişir. Çok zorlandın mı? Özellikle fizik ve İngilizce'de. Fizikte evet zorlandım. Ama şöyle fizik 1'i geçtim, fizik 2'yi ikinci almamda geçtim. Lisede çok çok iyi temeli olan arkadaşlar oluyor mesela. Onlar çok kolay geçiyor bu derslerden. Ama onun dışında fiziği çok sevmeyenlerin hepsi zorlanıyor zaten bu derslerde. Sonrasında direkt olarak bir fizik dersi almıyoruz zaten. Bizim okulda statik dersi vardı. Çoğu okulda yok bu arada bu. Statik de aslında fiziğin bir alt dalı diyebiliriz. Bu derste de ben çok zorlandım. <laughs> Üçüncü almamda geçtim ama dediğim gibi statik dersi veren çok az okul var. Ben onlardan birindeydim. Neyse sonuç olarak geçtik ama yüksek ortalamayla olmasa da geçtim bir şekilde. İngilizce'de zorlanmadım. Ben çocukluğumdan beri çok fazla yabancı dizi izliyorum. Altyazılı izlediğim için oradan bir öğrenmişliğim var. Onun üstüne sosyal medyada çok fazla yabancı dil içerik tükettiğim için, yabancı dilde romanlar okuduğum için okumam da dinlemem de gelişmişti zaten. Konuşmada evet zorlandığım oluyor. Aynı şekilde yazmada da çok çok akıcı değilim. Yani pasif olarak anlama kısmında çok iyiyken aktif olarak kullandığımız yazma, konuşma gibi taraflarda mükemmel değilim tabii ki. Bunları da ben bir dönem hazırlık okudum. Orada bayağı geliştirmiştim. Onun katkısı oldu. Bunu söyleyebilirim. Bir de zaten bizim bölümde, en azından bizim okulda çok fazla proje yaptık, sunum yaptık. Buralarda konuşmanızı bir şekilde geliştirmek zorundasınız. Raporlarınızı yazarken İngilizce yazmak zorundasınız. Sürekli her şeyi Google çeviriyle yaparsanız evet geliştiremezsiniz. Ama hazır zaten zorunda kalmışken <laughs> kendinizi zorlayarak, öğrenmek isteyerek yaparsanız çok kolay bir şekilde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Fizik ve İngilizce dışında da akademik olarak çok yoğun bir bölüm değil endüstri mühendisliği. Bence kolay mühendislik diye bir şey yok ama bir elektrik elektronik mühendisliği kadar da zor olduğunu düşünmüyorum mesela endüstrinin. Çoğu ders iyi çalıştığınız sürece anlayabileceğiniz seviyede oluyor. Biraz daha mantığını oturtabileceğiniz seviyede oluyor. Her dersten inanılmaz fazla örnek bulup çözmek zorunda kalmıyorsunuz. Yalnızca projeler çok fazla <laughs> zamanınızı alıyor ama bu da zaten sizi çalışma hayatına hazırlamak için yapmak zorundasınız yani. Sizi geliştiren şeyler. O yüzden yoğun bir bölümdü ama çok çok zor bir bölüm değildi bence. Endüstri seçtiğiniz için pişman mısınız? Diğer mühendisliklerde olmak ister miydiniz? Ben endüstriyi gerçekten çoğu insan gibi ne mühendisliği <laughs> okuyacağıma karar veremediğim için yazmıştım. Yani makine, mekatronik falan da yazsam mı diye düşünüyordum. Ama bir şekilde endüstrinin bana daha uygun olacağını düşündüm ve endüstri yazdım. Okurken zaten dersler aldıkça, stajlar yaptıkça çok kolay bir şekilde hangi alanı istediğime karar verebileceğimi düşünmüştüm.
Ama karar veremedim ben. Bu da tamamen benimle alakalı, benim kararsızlığımla alakalı. Hayatta tek bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden hala bu kararsızlık içindeyim. Bunun endüstri mühendisliği ile alakası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden pişman değilim. Aksine hala karar veremediğim halde farklı alanları deneyimleme fırsatım olduğu için memnunum. Keşke daha kararlı bir insan olsaydım da daha spesifik alanda uzmanlaşan bir mühendislik okusaydım diyor muyum? Evet. Çünkü diğer mühendislik bölümlerinde kendinize kariyer yolu seçmeniz daha kolay gerçekten. Endüstri mühendisliğinde siz bile tam olarak ne yapacağınızı bilmiyorken onlarca farklı <laughs> pozisyonda iş ilanlarına başvururken kariyer yolunuzu seçmek gerçekten zorlanabileceğiniz bir alan oluyor. Çok güzel bir soru. O yüzden özellikle almak istedim. Bir videoda Endüstri 4.0'dan dolayı üniversitede öğrendiğimiz derslerin pek geçerliliği olmadığını, bu yüzden mesleğin geleceğinin parlak olmadığını, hatta yurt dışında artık bölümün kapatılmaya başlandığını duydum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Cevaplarsan sevinirim. Öncelikle yurt dışında zaten endüstri mühendisliği diye bir bölüm çok az vardı. Çok az yerde vardı. Bir Almanya'da var, bir Amerika'da birkaç üniversitede var. İngiltere'de var ama onun dışındaki üniversitelerde direkt olarak endüstri mühendisliği diye bir bölüm hiçbir zaman yoktu. Hiçbir zaman açılmadı. Daha çok sistem mühendisliği, iş analistliği gibi daha spesifik bölümler vardı. Yani bizim endüstri mühendisliğine karşılık gelebilecek öyle bölümler vardı. Avrupa'da zaten birçok ülkede 4 yıllık değil üniversiteler, 3 yıllık, yani en azından endüstri mühendisliği tarzı bölümlerde 3 yıllık eğitimler veriliyor. Programları incelediğinizde temel derslerin değişmediğini anlarsınız zaten. Yani fizik dersleri, matematik dersleri her yerde veriliyor. Peki neyden kısılıyor 3 yıla indirildiğinde program? O mühendisliğin kesin alması gereken birkaç ders oluyor zaten. O dersleri veriyorlar ama bizde mesela o dersi 3'e bölerek verirken, yani giriş 1, 2 şeklinde verirken orada yalnızca bir ders olarak veriyorlar. Temelini anlatıyorlar. Bunun dışında bizdeki kadar çok seçmeli ders de koymuyorlar. Amerika'da zaten eğitim sistemi tamamen farklı bizdeki gibi. Kesin olarak şu dersleri alacaksın gibi bir sistem yok. Çok az zorunlu ders var. Kalanlar tamamen yönelmek istediğiniz alana göre kendi seçtiğiniz derslerden oluşuyor. O yüzden bizdeki bölümlerle Avrupa'daki, Amerika'daki bölümleri kıyaslamak çok doğru değil diye düşünüyorum. Tam olarak aynı eğitimi almıyoruz çoğu bölümde zaten. Ben kapatıldığında görmedim. Endüstri mühendisliği dediğim gibi zaten Türkiye'de biraz popülerleşmiş bir mühendislik bölümüydü. Bizde neredeyse her üniversitede açıldı ama yurt dışında hiçbir zaman o kadar çok açılmamıştı. Yüksek lisans olarak endüstri mühendisliği tarzı bölümler vardı. Onların da belki isimleri değişmiş olabilir. Ben çok kapatılan üniversite duymadım. Yani yurt dışında popüler olmadığı doğru ama zaten hiçbir zaman popüler değildi. Yeni oluşan bir şey değil bu. Sorunun ilk kısmına dönecek olursam da kesinlikle katılıyorum. Bizim üniversitedeki birçok hocamız bile zaten bunu söylüyor. Endüstri mühendisliği bir meslek değildir arkadaşlar. Zaten bu yüzden hala bir soru kutucuğu bıraktığımda onlarca endüstri mühendisliği ne ya, ne iş yapıyorsunuz hala çözemedim gibi şeyler geliyor. Endüstri mühendisliğinin çıkış noktası üretimde verimliliği sağlamaktır arkadaşlar. Önceki videomda bunu çok güzel bir şekilde anlattım size diye düşünüyorum. Hala izlemediyseniz o videoyu izlemenizi tekrar tavsiye edeceğim.
Bölümün ana dersleri zaten yöneylem araştırması, üretim planlama gibi dersler. Tamamen matematiksel verimlilik üzerine bir bölüm. Bizim yöneylem araştırması olarak çevirdiğimiz şey aslında Operations Research olarak geçiyor İngilizce'de orijinalinde. Bu da 2. Dünya Savaşı döneminde çıkan bir yöntem. Çok uzun geçmişi olan geleneksel bir bölüm değil gerçekten endüstri mühendisliği. Dediğim gibi verimliliği amaçlayan bir bölüm. İlk kurulduğunda endüstri çok hızlı bir şekilde gelişirken, üretim hızlandırılmaya çalışırken direkt olarak endüstri mühendisi olarak bir pozisyon vardı evet fabrikalarda. Zaten en başta sistem mühendisliği olarak da kurulan yerler var. Yani endüstri ve sistem mühendisliği olarak da geçiyormuş bazı üniversitelerde eskiden. Sistem mühendisliği olarak düşünebilirsiniz bunu. Evet, bir makine mühendisliği kadar iyi makine bilmez ama makine çizimini okuyabilir, işleyişini anlar, buna göre planlama yapar. Bir malzeme mühendisi kadar malzemeyi iyi bilmez belki ama malzemeyi anlayabilir. Malzeme planlamasını yapar, satın almasını yapar bu malzemenin, lojistiğini ayarlar. Şimdi burada üst üste 4-5 farklı departmandan bahsettim. Yani günümüzde satın almacı, lojistikçi, üretim planlamacı, malzeme planlamacısı hepsi farklı departmanlarda görev alıyor. Dolayısıyla bir endüstri mühendisi tek bir iş yapamaz. Yani endüstri mühendisi diye bir başlık altında bir çalışan olamaz artık işletmelerde. Ha, bir endüstri mühendisi olarak lojistikçi olabilirsiniz ve lojistik departmanında çalışabilirsiniz. Bir endüstri mühendisi olarak yine satın almacı olabilirsiniz. Satın alma departmanının altında çalışabilirsiniz farklı rollerde. Üretim planlama için zaten hala en iyi bölüm bence endüstri mühendisliği ki çoğu yerde endüstri mühendisliği mezunu alıyorlar gerçekten. Yani endüstri mühendisi iş bulamaz veya endüstri mühendisinin yaptığı bir iş yok zaten, hiçbir şey bilmiyor zaten. Her şeyden çok az biliyor, sonuç olarak hiçbir işe yaramıyor bildiği şeyler gibi argümanlar yanlış. Ama endüstri mühendisinin tek yaptığı bir iş olmadığı için direkt olarak endüstri mühendisini tanımlamak veya bir şirkette konumlandırmak zor bir şey gerçekten. Endüstri mühendisi ne iş yapıyor ki gibi sürekli düşünüyorsanız, tam olarak kafanızda oturtamıyorsanız iş ilanlarına bakabilirsiniz. Mesela bir elektrik firması planlamacı arıyor diyelim. Orada hem endüstri mühendisi mezunu arar hem de elektrik mühendisi mezunu arar. Endüstri mühendisi de olabilir çünkü elektrik sektörünü öğrenebilir sonuçta endüstri mühendisi ve planlama kısmında iyidir. Ama bir elektrik mühendisi de olabilir çünkü elektrik mühendisi de elektrik sektörünü çok iyi bilir, planlamayı öğrenebilir. Bütün sektörlerde aynı. Direkt makine üretimi yapan bir yerde de yine mesela bir planlamacı arıyorlarsa makine mühendisi ya da endüstri mühendisi ararlar. Eğer bir endüstri mühendisliği mezunu ve makineden anlayan, daha önce bu konuda staj yapan, bir yerlerde çalışan biri varsa o zaten kolaylıkla bu işi yapabilir. Ama bir makine mühendisi de zaten direkt olarak makineye hakim olacağı için planlama kısmını yine öğrenebilir gibi düşünüyorlar. Ben en iyi bu şekilde açıklayabileceğimi düşünüyorum. Daha fazla da uzatmayayım bu soruyu. Sonuç olarak bence geleceği bitti diye bir şey yok endüstri mühendisliğinin. Ama eskisi gibi bir endüstri mühendisi pozisyonu hiçbir şirkette bulamazsınız, hayır. Farklı departmanların altında kendinizi geliştirdiğiniz alanlara göre iş bulabilirsiniz. Belli alanda uzmanlaşmıyor, her şeyden biraz biliyor diyorlar. Sen ne düşünüyorsun? Bunu zaten cevapladım. Şimdiki aklın ve düşüncelerin olsa okulu ve bölümü tekrar seçer miydin? Bölüm beklentilerini ne derecede karşıladı?
Okuduğum okula göre yanıtlayacak olursam tekrar Marmara'yı seçmezdim arkadaşlar. Neden? Çünkü kendimce sebeplerim var. Çok iyi hocalarımız da vardı. Çok kötü hocalarımız yoktu bence. Sıkıntım onunla alakalı değil. Genel okul yönetimine bayılmıyorum. Ha, Türkiye'de mükemmel okul var mı devlet üniversiteleri arasında? Bence yok. Sanmıyorum. Ama benim girdiğim dönemde matematik mühendisliğine de puanım yetiyordu. İTÜ'de matematik mühendisliği okumayı isterdim yani endüstri mühendisliği yerine. Çünkü İTÜ'nün sağlayacağı network imkanı daha farklıydı. Bir Marmara Üniversitesi ile Hacettepe Üniversitesi arasında çok fazla network farkı olmaz diye düşünüyorum. Ama İTÜ'de, Yıldız Teknik'te gerçekten öğrenci etkinlikleri de çok daha fazla, öğrencilerle çok daha rahat bir şekilde kaynaşabilirsiniz. Bir sürü arkadaşınız olabilir, network ağı kurabilirsiniz. Daha fazla etkinlik olduğu için daha fazla rol alabilirsiniz bu etkinliklerde. Bu etkinliklere gelen sektörlerinde uzman insanlarla tanışma fırsatınız olabilir. Yani her türlü network imkanınız İTÜ, Yıldız Teknik gibi okullarda daha fazla diye düşünüyorum. O yüzden matematik kısmını da çok sevdiğim için bölümümün matematik mühendisliği okumayı isterdim İTÜ'de. Şimdi tekrar yazıyor olsaydım. Beklentilerimi karşıladı. Gerçekten ben zaten okula bayağı bölümün müfredatını inceleyerek gelmiştim. <laughs> O yüzden beklentilerimi evet karşıladı. Sosyal hayata zaman ayırabildin mi okurken? Evet, ayırabiliyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi inanılmaz zorluğu olan bir bölüm değil. Okuduğunuz okula göre yoğunluğunuz değişir. Bazı üniversitelerde bizimki kadar proje ödevi verilmiyor mesela ve hiç proje de yapmıyorsanız aslında gayet basit bir bölümde okuduğunuzu söyleyebilirim. Derslere gittiğiniz sürece, okulu takip ettiğiniz sürece sosyal hayata da rahat bir şekilde zaman ayırabilirsiniz. Çalışma hayatında endişelerin neler? Yani hala tam olarak alanıma karar veremediğim için, nasıl bir sektörde çalışmak istediğime, nasıl bir pozisyonda çalışmak istediğime karar veremediğim için iş bulma süremin çok kısa olmayacağını düşünüyorum ben şu an. Ondan korkuyorum. Çalışma hayatıyla ilgili direkt olarak bir endişem yok yoksa yani. Ona işin içine girdikten sonra anlayacağım çünkü. Sence endüstri mühendisliği mi yoksa diğer mühendisliklerde mi daha fazla iş olanağı var? Yani bilmiyorum ben çünkü endüstri mühendisliği okudum ve diğer bölümlerden bir sürü arkadaşım var. İşte mezun oldular ve direkt iş buldular gibi bir şey söyleyemem. Biliyorsunuz son yıllarda bilgisayar mühendisliği çok revaçtaydı ama bilgisayar mühendisleri de artık böyle çok rahat bir şekilde iş bulamıyorlar. Her alanda çok fazla mezun olduğu için ne kadar kendinizi geliştirdiğinize, ne kadar özel, spesifik bir alanda kendinizi geliştirdiğinize bakıyorlar. Direkt olarak endüstri mühendisliğinden mezun oldun, işsiz kalmazsın veya makine mühendisliğinden mezun oldun, kesin işsiz kalırsın gibi bir durum söz konusu değil bence. Özel üniversite mi yoksa devlet üniversiteleri mi daha mantıklı? Yani bu tamamen sizin ekonomik koşullarınıza bağlı arkadaşlar. Ne kadar tam bursla bile girseniz özel üniversite ile devlet üniversitesi arasında dağlar kadar fark oluyor. Hiçbir şey olmasa bile öğle yemeğine vereceğiniz parayı düşünün. Ki bir yaz okuluna kalmak istersiniz, bir dersi alttan almak istersiniz. Buralarda özel okul ücretlerini şahsen benim ailem karşılayamazdı. O yüzden hiçbir zaman özel üniversite düşünmedim. Bir sürü tam burslu gelen yer olduğu halde. Ama imkanınız varsa ve mesela %50 bursla İstanbul'da güzel bir özel üniversite tutuyor, İstanbul dışına gitmek istemiyorum diyorsanız bence O noktada özel üniversite mantıklı olabilir yani. Dediğim gibi imkanınıza bağlı tamamen. Baktığınızda şu an her yerde apartman üniversitesi var. Yani özel üniversite dediğimizde de tek bir profil canlanamaz gözümüzün önünde. Bir Koç Üniversitesi'yle, neyse isim vermeyeyim ama birçok özel üniversiteyi karşılaştıramazsınız. Bir Bilkent'le çoğu üniversiteyi karşılaştıramazsınız. İyi bir özel üniversite size çok güzel network imkanı sağlar. Hocalarla çok daha iyi iletişiminiz olur. Hem akademik anlamda hem özel sektör anlamında size daha fazla katkıları olur kesinlikle. Daha fazla staj kapısı açarlar size. Ben şu ana kadar hiçbir devlet üniversitesi duymadım ki işte stajyerleriyle tek tek görüşüp öğrenci yönlendirsin. Ama özel üniversitelerde bunlar yaşanabiliyor. Hele de akademik olarak fena değilseniz, ortalamanın üstündeyseniz, hocalarla aranızı iyi tutarsanız, eski mezunlarla da iletişim kurabiliyorsunuz. Bunu da sağlıyor size özel üniversiteler. Yani çok daha fazla network imkanınız oluyor gerçekten. Kariyer anlamında özel üniversiteler sizi destekler. Marmara'yı öneriyor musun? Ortam, eğitim, imkanlar ve merkeze uzak bir konumu mu vardı? Ortam olarak yani şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Çok merkeze uzak bir yerde değil Marmara Üniversitesi aslında. Küçükyalı metroda iniyorsunuz ve 10 dakika yürüme gidebiliyorsunuz. Hatta otobüse binerseniz 2 dakika içinde okuldasınız. Yani bir Göztepe kampüsü kadar güzel bir konumu yok tabii ki. Göztepe kampüsünde otobüse bindikten 5 dakika sonra Kadıköy merkezdeydiniz sonuçta. Ama Başıbüyük kampüsü de çok uzak bir yer değil. Ulaşımı zor bir yer değil. Dolayısıyla merkeze uzak değil bence. Yani o bir dezavantaj yaratmıyor. Ama kampüs yeni olduğu için ve binalar birbirinden uzak olduğu için şu an hiçbir kafe, büyük kafeterya, düzgün bir yemekhane olmadığı için sosyalleşme anlamında çok kötü okul. Önümüzdeki sene İBF'leri falan da geçireceklermiş galiba. O yüzden biraz daha düzgün bir ortam oluşur diye düşünüyorum. Ayrıca kütüphanenin ve yemekhanenin de biz mezun olurken inşaatı bayağı bitmişti. Onlar da açılır muhtemelen Eylül'de. Yani önümüzdeki dönem daha iyi olur diye düşünüyorum ama biz okurken ortamı güzel değildi kesinlikle. Bir anda iki kampüse ayrıldığı için okul, öğrenci kulüpleri de ne yapacağını şaşırdı. Nerede etkinlik yapsalar, duyuruları nerede yapsalar bilemediler, şaşırdılar yani. Neyse. Eğitim olarak bence iyi bir okuldu. Biraz gereksiz zorlayan bir okuldu. Bir endüstri mühendisliğine göre fazla zorladılar bizi bence. Ama iyi eğitimcilerimiz vardı. Birçoğundan memnundum. Güzel ve kaliteli bir eğitim aldığımı düşünüyorum. İmkanlar olarak hiçbir artısı yok Marmara Üniversitesi'nin. Hiçbir şekilde size stajda bir öncelik olmuyor. Okulun bir ismi yok. Okul yönetiminin size bir katkısı yok. Böyle kariyer fuarları falan öyle şeyler yapılmıyor. Büyük etkinlikler yok. Farklı okullardan öğrencilerle veya özel sektörden birileriyle konuşma gibi bir şeyiniz olmuyor okul sayesinde. Güzel öğrenci kulüpleri var mı? Var. Yani oralarda etkin görev alırsanız bir şekilde birileriyle yine tanışırsınız, network sağlarsınız. Oralardan işinizi yürütebilirsiniz. Ama şu an halihazırda okulun size sağladığı güzel bir imkan yok bence Marmara. Yani her şeyde önünüzü tıkıyorlar demiyorum ama hiçbir artıları da yok. Hangi alanda kariyer yapmayı düşünüyorsun bilmiyorum. Her mühendisin bilmesi gereken program ve benzeri bir şey öneriyor musun? Tabii ki ofis programları ve İngilizce. Kişilik olarak bu mesleğe yatkın olmalı mıyım? Zamanla öğrenebilir miyim? Aslında bu yönelmek istediğin alana göre değişebilir. Eğer sen çok sosyal kısmıyla ilgilenmek istiyorsan bunu öğrenebilirsin, evet. Daha doğrusu şöyle, yani içe dönük bir insansan, enerjin çok çabuk bitiyorsa bu öğrenebileceğin bir şey değil. Ama ben biraz utangaçım, yeni insanlarla tanışmakta zorlanıyorum diyorsan bu kesinlikle kendini zorlayarak aşabileceğin bir durum. Ama yok ben bunu aşmak istemiyorum diyorsan da yani endüstri mühendisisin eşittir sosyal konularda müthiş olman gerekiyor gibi bir şey yok. Yani iş analistleri de var bir sürü endüstri mühendisliğinde. Bayağı yazılım alanında da kayabiliyorsun yani endüstri mühendisliğinde. Dediğim gibi en başlarda bahsettiğim o endüstri mühendisi algısı artık çok değişti. Çok farklı pozisyonlarda çalışma imkanın var. Ona göre tercih edersin. Çok fazla çalışma alanı var ya, nasıl karar vereceğiz ne istediğimize? Çok alan değiştirsek sıkıntı olur mu? Bu da yine çok <laughs> bahsettiğim bir konuydu zaten videonun içinde ama şuna cevap vermek istiyorum. Çok fazla alan değiştiremezsin, hayır. O yüzden zaten ilk girdiğin iş çok önemli. Evet, okurken farklı alanlarda spesifik olarak kendini geliştirebilirsin ama sonuçta lisans öğrencisisin. Ne kadar spesifik olarak bir konuda uzmanlaşabilirsin? Bir yaz stajı veya aldığın bir sertifika seni çok fazla spesifik bir alanda uzmanlaştırmaz. Hatta hiç uzmanlaştırmaz yani. Sadece bir fikrin olmuş olur. Orada çalışmak isteyip istemediğine karar verebilirsin. Dolayısıyla yeni mezunken başvurduğun her yer hemen hemen aynı avantajda senin için. Yani zaten seni bir şey bilmiyor, biz öğreteceğiz kafasıyla alıyorlar. Bir yere girdin ve 2 yıl çalıştın, o işi öğrendin. Bundan sonra hayır ben kariyer olarak burayı hiç beğenmedim, bu alanı hiç sevmedim, başka bir alana geçmek istiyorum diyorsan çok farklı bir alana geçmen zorlaşır. Çünkü şöyle düşün, yine yeni mezun gibi iş aramak zorunda kalırsın. Sonuçta farklı alanlarda hiçbir deneyimin yine olmamış oluyor. Sıfır deneyimle yine iş aramak zorunda kalıyorsun. Nasıl yeni mezunken iş bulduysan yine iş bulabilirsin sonuçta başka bir sektörde de. Ama yine giriş maaşıyla çalışmak zorunda kalırsın. Yine giriş elemanı olursun ve daha fazla iş yapman gerekir. Daha fazla şey öğrenmen gerekir. Çok kolay yapabileceğin bir değişiklik değil yani. %30 İngilizce okumak nasıl bir fikir sence? Bence kötü bir fikir değil. İyi bir üniversitede %30 İngilizce tutuyor. Ben orası yerine biraz daha düşük bir üniversitede %100 İngilizce okuyayım gibi bir yanlış yapmayın bence. Yani hangi üniversitenin %100'üyle hangi üniversitenin %30'u arasında kaldığına göre değişiklik gösterir tabii ki bu. Ama %30 İngilizce okumak çok çok dezavantajlı bir durum değil bence. Kendinizi geliştirebilirsiniz İngilizce konusunda. Zaten şu an büyük bir yere iş başvurusu yaptığınızda size önce genel yetenek ve İngilizce testi yolluyorlar. Okulu %100 İngilizce okuyup okumadığınıza bakmıyorlar. Sonuç olarak siz kendinizi geliştirdiyseniz bu İngilizce sınavlarından da geçersiniz. İngilizce mülakatlarda da geçersiniz. Yalnızca %100 İngilizce okuyarak da İngilizceyi mükemmel bir şekilde öğrenemezsiniz zaten. Yine kendinizi geliştirmenize bakıyor. Son olarak da yeni mezun biri olarak endüstride okulun önemi hakkındaki fikirlerin değişti mi? Değişmedi. Yani staj ararken gördüğüm şeyleri iş ararken de görüyorum yine.
Bu konudaki fikirlerimi yine önceki videomda bahsetmiştim. Tekrar tekrar anlatmayayım. Zaten video çok uzun oldu. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Hala sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz ama lütfen spesifik şu okulumu seçeyim, şu bölümümü seçeyim gibi şeyler sormayın. Bunlar benim cevap verebileceğim şeyler değil. Çıkmadan videoyu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Çok sevinirim. Eğer beni biraz sevdiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.